Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'nde bir buçuk yıllık göz hastalıkları asistanıyım. Aslında uzun zamandır aklımda göz hastalıkları ile ilgili branş tanıtımı yapmak amacıyla bir video çekmek vardı. Fakat gerek zaman kifayetsizliği gerekse de tecrübe yetersizliği sebebiyle videoyu çekememiştim. Bildiğiniz üzere artık yeni bir TUS'u geride bıraktık ve tercih dönemindeyiz. Her dönemde olduğu gibi bu dönemde de birçok arkadaşımız bana ulaşıyor, sorularını soruyor. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum ama herkese de faydalı olabilmesi amacıyla bir video çekmenin daha doğru olacağını düşünüyorum. Ve artık en son gerekli zamanı sabah işe giderken e, video çekerek bulabildim. Tabii bu videoda ben size kendi bakış açımı, e, kendi perspektifimi paylaşacağım ve bunları bir buçuk yıllık bir e, göz hastalıkları geçmişi olan birinden dinleyeceğinizi lütfen unutmayın. Eksik olan yerler olabilir, benim hatalı olarak değerlendirdiğim yerler olabilir. Lütfen bu videoya da eleştirel bir gözle bakarsanız sizin için daha faydalı olacaktır ve yine başka insanlarla da mutlaka konuşup onlardan da fikirlerini alıp bir mukayese yaparak ilerlemenizi bu tercih döneminde de tavsiye ediyorum sizlere. Kimler göz hastalıkları branşını tercih etmeli? Hangi tip karakterler, hangi tip kişilik yapıları bu branş için uygun? Tabii öncelikle bunun en doğru cevabını en iyi siz bilirsiniz. Çünkü kendinizi en iyi tanıyan sizlersiniz. Cerrahi bir branş, bunu unutmamak lazım. Yani ne kadar minor olarak geçse de, ne kadar nispeten diğer branşlara göre rahat olarak telakki edilse de bu cerrahi bir branş. Dolayısıyla her cerrahi branşın getirdiği gibi bazı gereklilikler getiriyor. Nedir bunlar? Hastanın pre-op hazırlıkları var, anestezi hazırlıkları var, post-op takipleri var, kontrolleri var, komplikasyon riski var. Dolayısıyla göz hastalıklarını mutlaka cerrahi bir branş olarak görün. Sonuçta post-op hasta vizitleriniz var. Bunların hepsi göz hastalıklarını diğer dahili ve temel bilimler branşlarından ayıran özellikler ve bununla getirdiği bir yoğunluk ve iş yükü var. Tercihlerinizi yaparken mutlaka bunu göz önünde bulundurun. Yani siz, sizin karakteriniz, sizin kişilik yapınız cerrahi bir branşa uygun mu? Yani bir cerrah olmaya uygun mu? Aslında zaten benim kanalımda branş tercihiyle de ilgili bir video var. İsterseniz öncelikle onu izlerseniz branşla ilgili soru işareti olan arkadaşlar için daha faydalı olacaktır. Tabii diğer cerrahi branşlara göre kıyasla göz hastalıkları daha minor kalan bir cerrahi. Yeni doğandan Prematüre bebekten yüz yaşına kadar geniş bir hasta grubuna sahip. Fakat hastalıklarımızın çoğunda bir mortalite riski yok. Dolayısıyla bu da göz hastalıklarını daha stressiz, daha konforlu bir branş haline getiriyor. Bu asistanlığınız için de böyle olacak, uzmanlığınız için de böyle olacak. Yani hiçbir zaman evinize gittiğinizde ya acaba hastama bir şey olur mu? Yani bu mortalite bazında söylüyorum. Tabii ki göz cerrahilerinin de post-op dönemde bir takım komplikasyonları var fakat e, takdir edersiniz ki bir mortalite ile kıyaslanamayacak derecede düşük. Dolayısıyla bu sizin e, stres yükünüzü azaltır. Yani ben hem bir cerrahi branş istiyorum ama hem de çok fazla kendimi yıpratmak istemiyorum. Yani eve gittiğimde aklım çok fazla hastanede kalmasın ya da ileride uzman olduğumda ömrüm hastanede geçmesin. E, Bu gibi bir düşünceye sahipseniz göz hastalıkları hakikaten bunun için çok uygun bir branş. Bunun haricinde benim göz hastalıklarında en çok sevdiğim yönlerden bir tanesi de asistanlığa başlar başlamaz hastalara primer faydanızın dokunabiliyor olması. En basitinden acilde e, refakat olarak durmaya başladığınızda bile bir gözden çapak çıkardığınızda, göz içine giren bir yabancı cismi çıkarttığınızda hastada oluşan memnuniyet, hastadan alacağınız dua bile sizin bir an önce aslında e, mesleki tatmin duymanızı temin ediyor. E, bence göz hastalıklarının e, en önemli hususiyetlerinden biri bu. Yani diğer e, hangi cerrahi branşlarda bu kadar erken branşınıza ait bir etki gösterebiliyorsunuz çok bilmiyorum açıkçası. Bence gözün en önemli e, avantajlarından biri bu. Göz hastalıklarında e, yine unutulmaması gereken ciddi bir poliklinik yükü olduğudur. Yani tabii ki cerrahi bir branş diyoruz ama ciddi bir poliklinik yükü de var. E, bu işte asistanlık döneminde e, yıpratıcı e, ve yorucu olabiliyor. Bunu bilmek lazım. Yani e, çevrenizden de bileceğiniz üzere göz hastalıklarına inanılmaz bir talep var. Randevu almanın e, zorluğundan bahsediliyor. E, hükümet ve aslında Sağlık Bakanlığı da e, sürekli e, bu talebi karşılamaya yönelik poliklinik arttırımına gidiyor. Dolayısıyla bu da aslında e, asistanlık dönemindeki de bu poliklinik yükünü arttırıyor. Tabii bunu da e, avantaj gibi de görebilirsiniz bir noktada. Tabii dezavantajları var. Bir süre sonra yıpranıyorsunuz ama e, ileriki hayatınızda da, yani uzmanlık hayatınızda da cerrahi ve poliklinik yükü arasındaki dengeyi sizin e, sağlayabileceğinizi bilmek bence e, güzel. Yani siz sonuçta sürekli sürekli ameliyat e, yapmak istemiyorsanız, e, arada bir de poliklinikte bir iki gün kendinizi dinlendirmek istiyorsanız göz hastalıklarının da bence güzel bir avantajı var. Yani hatta hiç cerrahi de yapmak istemiyorsanız, yani sadece e, poliklinik dahi yapabilirsiniz ama bu benim çok e, kafama yatan bir şey değil. Cerrahi bir branşta sadece poliklinik hizmeti vermek. Ama e, dediğim gibi yani bu cerrahi ve poliklinik yükünün neredeyse eşit olduğu bir branşta bu ikisi arasındaki dengeyi sizin o zamanki, o dönemki e, Planlarınıza, yoğunluğunuza göre organize edebiliyor olmanız bu branşın bence bir avantajı. Ama dediğim gibi poliklinik yıpratıcı olabiliyor. Göz hastalıkları branşı ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum size. Şimdi göz hastalıkları aslında kendi içinde derya deniz. Aslına baktığınızda çok küçük iki tane organla uğraşıyor gibi gözüksek de kendi içinde alt dalları olan ve her bir alt dalı kendi içinde bir derya deniz olan bir branş göz hastalıkları. Kabaca hangi branşlar var? Ön segment dediğimiz gözün ön segmentiyle ilgilenen kornea, katarakt, refraktif cerrahi. Bunun yanında retina, üvea, glokom, R O P, şaşılık, nörooftalmoloji, oküloplasti şeklinde alt dalları olan bir branş. Türkiye'de resmi olarak bu alt dallarda yan dal yapma imkanı gibi bir durum yok. Şu an ülkemizde bu tanımlanmadı. Yurt dışında böyle üst ihtisaslar, yan dal eğitimleri mevcut. Ama siz e, Türkiye'deki çoğu branşta olduğu gibi e, uzman olduktan sonra ilgili olduğunuz alanda eğitiminize devam edip yurt dışına gidip ya da ülke içinde kalıp vaka tecrübenizi artırarak kendinizi bir alanda ilerletebilirsiniz. Yani zaten göz camiasında da e, hocaların birçoğu bir alanı kendine seçip o alanda ilerliyorlar. Yani bir ön segment cerrahı e, retinal cerrahi yapmıyor. Bir retinal cerrah e, refraktif cerrahi yapmıyor. Çoğunlukla konuşuyorum. Gözün de kendi içinde spesifikleşmesi var. Bunu tercih videosunda da söylüyorum. Branş tercih videosunda da bu çok önemli. Yani artık günümüz tıp dünyasında aranılan kişiler ya da nitelikli kişiler kendi alanlarında belli bir spesifik konuda, hatta belli bir hastalıkta kendini çok iyi geliştirip o hastalıkla tanınan kişiler oluyor. Asistanlık eğitiminde sizi neler bekliyor? Tabii kliniklere göre farklılıklar olmakla beraber bir göz hastalıkları asistanlığına başladığınızda ilk bir iki ay refakat şeklinde geçiyor. İşte poliklinikte refakat, nöbetlerde refakat. Sonuçta işi öğrenmeye çalışıyorsunuz. Uzmanların yanında duruyorsunuz başlangıçta genelde. Onları izleyerek, araştırarak öğrenmeye başlıyorsunuz. Sonrasında da poliklinikte primer hasta bakarak, arada kaldığınız hastaları danışarak bu şekilde eğitiminize devam ediyorsunuz. Birimleşme sistemi olan kliniklerde, yani birimleşme ne demek? Size az önce sağladığım alt dalların her biriyle ilgilenen hocaların olduğu ve sizin rotasyonlar alarak bu birimlere gidip eğitim aldığınız klinikler, ki bu çok mühim. Bunu ileride tekrar söyleyeceğim. Bu rotasyonlara başlıyorsunuz. Yani genel poliklinikte belli bir süre geçirdikten sonra bu rotasyonları belli tekrar aralıklarıyla alarak eğitiminize devam ediyorsunuz. Nöbetlerden bahsedecek olursak göz hastalıkları e, klinikten kliniğe göre değişmekle beraber benim e, şahsi gözlemim minimum iki üç, maksimumda sekiz nöbetle başlanıyor ve bu nöbet sayıları gitgide düşüyor. Tabii burada sayıya çok takılmamak lazım. Yani sayı olarak mesela e, benim kliniğimde altı nöbetle başlamıştık. Genel cerrahinin altı nöbetiyle biz göz hastalıklarının altı nöbeti, bir kadın doğumun altı nöbeti asla eşit değil. Sonuçta nöbetlerimiz tabii ki özellikle bizim gibi üçüncü basamak e, referans merkezlerinde yoğun geçmekle beraber ciddi ve sıkıntılı bir hasta popülasyonumuz olmadığı için rahat geçer. Yani en azından mental olarak bir telaşemiz yoktur. Dediğim gibi bizim göz acillerimiz de çok sık bulunmakta. Perforasyon, yaralanma, retina dekolmanı gibi ama bunların hiçbirinde dakikalar içinde müdahale etmemiz gereken hastalıklar değil. Bir tek işte santral retinal arter tıkanıklığımız var. Bir an önce müdahale etmemiz gereken ama zaten çoğu hastada yani e, çok geç fark edildiği için onda da aslında e, çok acil bir durum olmuyor genelde bizim için. Yani dolayısıyla çok uzatmadan göz hastalıklarında nöbetler diğer cerrahi branşlara göre rahat geçer. Göz hastalıklarının bence branş olarak bir diğer güzelliği e, derneğinin çok aktif ve güzel olması. Bir tane dernek var ve tüm e, faaliyetler bu dernek çatısı altında yürütülüyor ve dernek çok güzel bir şekilde yapılandırılmış. E, biliyorsunuz yani özellikle işte dahili branşlarda, cerrahi branşlarda onlarca dernek var. Her bir hastalığın derneği var ama göz hastalıklarında bu engellenmiş ve bence çok da güzel yapılmış. Tüm faaliyetler dernek tarafından yürütülüyor. Çok sık eğitimler düzenleniyor, kongreler, sempozyumlar düzenleniyor. Dolayısıyla bence göz hastalıklarının bu yönü de çok kıymetli. Mutlaka Türk Oftalmoloji Derneği'nin bir web sitesini inceleyin. Dediğimi daha iyi anlayacaksınız. Evet, yani göz hastalıkları kabaca bu şekilde geçen bir dört yıllık asistanlık süresi mevcut. Sonrasında tezinizi sunup aynı şekilde uzmanlığınızı aldığınız bir süreç. Peki klinik tercihinde nelere dikkat etmeliyiz? Aslında çoğunuzun merak ettiği ve kafasının takıldığı yer burası. Ben göz hastalıklarını istiyorum, e, karakterim ona uygun, cerrahi bir branş istiyorum, poliklinikte yapmak istiyorum. Ama peki ben bu eğitimi nerede alacağım? E, kafalarınızdaki soru bu. Şimdi arkadaşlar, eğitim alabileceğiniz yer aslında kabaca üçe ayırabiliriz. Bir, eğitim araştırma hastaneleri. İki, şehir hastaneleri. Üç, vakıf üniversite hastaneleri. Şimdi ben madde madde aklımda olan kısımlara göre bunları kıyaslayacağım. Ee, sonrasında tabii ki de e, karar size ait. Birincisi, cerrahi bir branş olduğu için sizin ilk planda en çok dikkat edeceğiniz alacağınız eğitim.
Bu eğitim sadece pratik eğitim değil, yani sadece vaka sayısı değil. Bunun yanında teorik eğitimi de sormanız lazım. Yani bir klinikte sizin bakacağınız en önemli şey, ya ben buradan nasıl bir eğitim alacağım? Bu eğitimin kalitesine öncelikle bakmanız lazım. Yani gittiğiniz kliniklerde bir pratik eğitime yönelik, ya burada ben kaç tane vaka yapabilirim? Herkesin sorduğu soru bu zaten. Fako sayısı üzerinden bu soruluyor. Çünkü bizim temel ameliyatımız fako cerrahisi. Fakat sadece sayıya odaklanmayın. Mutlaka bunun yanında komplike katarak cerrahisi yaptırılıyor mu? Farklı vakalarda yaptırılıyor mu? Çünkü yüz yüz elli sayısının üstünde yapacağınız rutin katarak cerrahisinin sizin gelişiminize çok bir katkısı olmadığını hocamız söylemişti bize, Profesör Doktor Yusuf Yıldırım. Yani sonuçta ben bunu söyleyecek bir konumda değilim. Hocamdan, yani benim kendime mentor olarak belirlediğim hocam, fikirlerine çok saygı duyduğum bir hocam, Yusuf hocam. Onun da söylediği bu şekilde. Yani sizin sayıya bu kadar takılmanıza gerek yok. yüz elliden sonra yüz elli iyi bir sayı, iyi bir baraj olabilir sizin için. Sonrasında yapacağınız komplike cerrahiler ya da farklı zor nitelikli olguları da yaptırılıyorsa o klinikte kıymetli. Komplikasyonunuzu yönetmeyi öğrenebiliyorsanız o kıymetli. Diğer hangi cerrahiler asistanlara yaptırılıyor? D S R yaptırılıyor mu? Ee, bunun haricinde işte şaşılık ameliyatları, glokom ameliyatları, bunlar yaptırılıyor mu? Yani sadece fako sayısına odaklanmayın. Hangi çeşit cerrahiler o klinikte asistanlara yaptırılıyor? Bunu öğrenmek lazım ve sayı olarak da öğrenmek lazım. Bunun yanında, yani bu pratik eğitimin yanında teorik eğitimi de mutlaka önemsemek lazım. Yani göz hastalıkları sonuçta derya deniz, çok ciddi bir teorik bilgi yükü olan bir branş ve bunun da e, bu dört yıllık süre içerisinde öğrenilmesi, hazmedilmesi lazım. Bunu sadece tek başınıza yapamazsınız. O kliniğin eğitim saati var mı? Ve eğitim saatine önem veriliyor mu? Yani her klinikte bir eğitim saati var benim Telegram grubunda gördüğüm kadarıyla ama buna ne derecede önem veriliyor? Mesela bu yıllık belirleniyor mu? Yani yoksa böyle o hafta şu sunulsun, bu hafta bu sunulsun gibi bir durum mu var? Yani bizim hastanemizde mesela bir yıllık program önceden belirleniyor. Yani o bir yıl boyunca hangi hafta dış konuşmacı gelecek, hangi hafta hangi asistan, hangi uzmanla sunum yapacak, bu belirli. E, ve buna riayet ediliyor. Yani ve buna önem veriliyor. Diyelim yoklama alınıyor. Dolayısıyla eğitim saatini sorgulamanız lazım. Evet, bir klinikte temel olarak bakacağınız benim kanaatime göre eğitim. Çünkü biz bu kliniklere eğitim almak için gidiyoruz. Bundan sonraki kısımlar daha az dikkat edeceğiniz ama yine de önemli kısımlar.
Klinikte dikkat edeceğiniz diğer konu hoca ve uzman kadrosu. Yani kaç tane profesör, doçent, hoca var, kaç tane uzman var ve bu sayıların ötesinde o klinikte hangi birimler aktif? Şimdi e, videonun başında size gözün alt dallarından bahsetmiştim, hatırlayacak olursanız. Sizin asistanlık eğitimi alacağınız yerde bu birimlerden ne kadar çoğu varsa sizin eğitiminiz de kaliteli, donanımlı ve yeterli olacaktır. Dolayısıyla gittiğiniz kliniklerde soracağınız en önemli soru, bu klinikte birimleşme var mı? Rotasyon halinde eğitim alınıyor mu? Ve hangi birimler aktif? Yani bir klinikte işte şu alanlarla ilgilenen hoca olmasıyla birimleşme olması çok farklı. Çünkü yani glokomla ilgilenen bir hoca olabilir, şaşılıkla ilgilenen bir hoca olabilir. Siz onunla aralıklı ameliyata girebilirsiniz ama rotasyon halinde bir birim almanız çok farklı. Çünkü siz o hastanın pre-op muayenesini yapacaksınız, ilk gelişini göreceksiniz, ameliyatta hangi ameliyata hocanın nasıl planladığını göreceksiniz, post-op takibini göreceksiniz. Dolayısıyla birimleşme çok kıymetli. Yani birimleşmenin olduğu bir kliniği tercih etmenizi, rotasyon alabileceğiniz bir kliniği tercih etmenizi ben tavsiye ederim özellikle. Yeri gelmişken ben bizim kliniğimizi ekstra anlatmayacağım. Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ni. Telegram grubunda en sonki paylaştığımız tanıtım yazısını şimdi buraya ekliyorum. Videoyu durdurarak okuyabilirsiniz. Bu tabii ki iki bin yirmi beş yılı Mayıs ayındaki durum için geçerli. Bu videoyu belki bir sene, iki, son, iki sene sonra izlerseniz durum değişmiş olabilir ama güncellemeye çalışırım elimden geldiğince. Bizim kliniğimizde merak edenler buradan okuyabilir zaten. Sorusu olan da yine bana ulaşabilir. Evet, diğer önemli husus bence asistan ortamı. Sonuçta siz artık bir iş hayatına atılıyorsunuz tabiri caizse. Öğrencilik hayatı bitiyor. Dolayısıyla bir iş ortamında insan tabii ki huzur arar. Asistanlar arasındaki ilişki nasıl o klinikte, onu ona iyi dikkat etmek lazım. Sonuçta dört yıl boyunca bir mesai arkadaşlığı yapacaksınız. Genel olarak huzurlu bir ortam mı? Yani dediğim gibi eğitim ne kadar e, iyi olursa olsun, kaliteli olursa olsun, eğer oradaki asistan ortamında bir sıkıntı varsa, huzursuzluk varsa, mobbing varsa e, zehir gibi geçecektir. Dolayısıyla tabii ne kadar e, gerçekçi öğrenebilirsiniz işin içine girmeden bilmiyorum ama asistan ortamının da e, iyice tetkik edilmesi lazım. Yani e, orada huzurlu bir ortam var mı? E, bunun haricinde kliniklerde e, Kongrelere katılım, sempozyumlara katılım, bunların teşvik edilip edilmemesi önemli. Yani dediğim gibi T O D çok aktif, birçok eğitim sempozyum düzenleniyor ama sonuçta bunlara da gidebilmek için klinikten izin almak gerekiyor. Dolayısıyla kliniğin bakış açısı da burada önemli. Yani teşvik eden bir klinikle etmeyen bir klinik bu noktada çok ciddi bir şekilde ayrışır. Bunun haricinde bilimsel çalışmadan bahsetmek istiyorum. Akademik çalışmadan bahsetmek istiyorum. Yani göz hastalıklarının bence bir diğer avantajı çok ciddi e, objektif veri elde edebiliyorsunuz. Zaten tüm hastalar göz ölçümü alarak geliyor. Bunun haricinde biz bizim elimizde e, birçok tetkik var ve e, veri olarak çok ciddi veriler e, hastalardan elde ediyoruz. Dolayısıyla göz hastalıklarında bence bilimsel makale yazmanın e, en rahat olduğu, yani veri açısından en rahat olduğu branşlardan bir tanesi. Dolayısıyla bilimsel araştırma yapmak isteyen, bu yönde ilerlemek isteyen biri için göz hastalıklarının da ben çok avantajlı olduğunu düşünüyorum. Bilimsel araştırma için özellikle o klinikteki uzman sayısı bence çok önemli. Sonuçta genelde uzmanlarla yapıyoruz. Çünkü onların da çoğu bildiğiniz üzere doçent olmak istiyorlar. Ve bu konuda işte verilerin toplanması, etik kurul hazırlanması bizim yardımımız onların işini çok kolaylaştırıyor ve biz de bu şekilde bilimsel araştırma yapmayı öğreniyoruz ve sonuçta biz de yayın çıkartıyoruz. Dolayısıyla kliniklerdeki uzman sayısını öğrenebilirsiniz. Bilimsel araştırmalara nedenli asistanların dahil edilip edilmediğini sorabilirsiniz. Bilimsel araştırma açısından tabii ki üniversite ve vakıf hastaneleri daha avantajlı gibi gözükebilir. Sonuçta üniversite akademik ortamın daha canlı olduğu yerlerdir. Ama aklınızda yani üniversite hastanesinde eğitim görürsem ya da vakıf hastanesinde eğitim görürsem akademik çalışma yaparım. Eğitim araştırmaya gidersem çok akademik çalışma yapamam gibi bir algı oluşmasın. Dediğim gibi mesela bizim hastanemizde, şehir hastanesinde yirmi beş otuz tane uzmanımız var ve çok ciddi bir oranda bilimsel çalışma çıkartıyoruz, bilimsel faaliyetimiz var. Dolayısıyla yani üniversite hastanesinin bu konuda çok büyük bir avantajı bence yok. Ama tabii ki ileride akademi yönünde çok büyük bir ilginiz varsa üniversite hastanesi, üniversite ortamı çok daha avantajlı. Ama burada benim kastım yani bilimsel olarak da ilerlemek isteyen biri için, yine doçent, profesörlük yolunda ilerlemek isteyen biri için de eğitim araştırma hastaneleri gayet yeterli. Bunu söylemek istiyorum. Özellikle göz hastalıkları arkadaşlar çok teknoloji ve cihaz bağımlı bir branş. Bunu bir dezavantaj olarak da değerlendirebiliriz. Bu sebeple klinik tercihlerinizde mutlaka cerrahi aletlerin, tanı ve tedavi cihazlarının Modern ve gelişmiş olup olmadığını öğrenmeniz lazım. Yani zaten girdiğinizde o kliniğin düzeninden, fiziki şartlarından anlayabilirsiniz. Ama yine sormanız tabii ki daha iyi olur. Bu cihazlar yeni mi, son teknoloji mi diye. Çünkü hakikaten e, alet işler el övünür. E, göz hastalıklarında bu böyle. E, bu sebeple e, teknolojik cihazlar yeterli mi? E, bunu bilmek lazım. Fiziki şartlar, yani sonuçta dediğim gibi bir aslında iş hayatına geçiyorsunuz. Öğrencilik hayatından iş hayatına geçiyorsunuz. Ömrünüzün e, dört yılı bir binada geçecek. Dolayısıyla burada fiziki şartlarda e, çok önemli. Yani tam e, hastaneye girdiğim anda bu bölüme geldik açıkçası. Yani hastanemiz mesela o konuda çok avantajlı bence. Yani e, teknolojik altyapısı zaten çok iyi. Onun haricinde e, hastalar için çok konforlu. Yani bizim için kısmı geçtim sonuçta. Hasta odaları, hastaların işte yemek yiyebileceği yerler, hava alabileceği yerler. Dolayısıyla yani bence fiziki şartları da tercihinizde göz önünde bulundurun işte. E, ulaşım imkanları, fiziki şartlar. Bence bunlar işte arabanızı rahat park edebilme gibi, yani bence fiziki şartları da göz önünde bulundurmakta fayda var. Evet, şimdi aklıma gelenler ya daha doğrusu notlarımdan aklımda kalanlar bunlar oldu. Ee, yine gün içerisinde kalan eksik kısımları belirleyeceğim. Ee, akşam eve dönüş yolunda da onları çeker ve bitiririz diye planlıyorum. Evet, dönüş yolunda kalan eksik yerleri tamamlamak istiyorum. Göz hastalıkları ile ilgili şunu da söylemem gerekiyor. Özellikle majör cerrahi mi, minör cerrahi mi ayrımında kalan arkadaşlar için. Göz gibi e, minör cerrahilerde özellikle bahsetmiş olduğum bu mental stresin daha az olmasından dolayı ve yoğunluğun da majör cerrahilere göre daha az olmasından dolayı hastane dışında arta kalan vaktiniz daha fazla. Dolayısıyla hobilerinize, kendinizi geliştirmek istediğiniz alanlara veya uğraşmak istediğiniz başka şeylere daha fazla zaman ayırabiliyorsunuz. Benim de göz hastalıkları seçmemdeki en mühim sebeplerden biri bu. Bildiğiniz gibi aslında kalp damar cerrahisine daha fazla ilgi duyuyordum. Fakat bunun yanında daha farklı ve daha büyük hedeflerimiz olduğu için bu noktada göz hastalıkları daha makul oldu. Çünkü hastaneden arta kalan vakit şu an da daha fazla, ileride de uzman olarak daha fazla olacağı için benim tercihimde bu etkili olmuştu. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Sizin de tercihinizde etkili olabilir diye. Tabii şu soruya da cevap vermek lazım. Uzman olduktan sonra bir göz hastalıkları uzmanı neler yapabilir? Göz hastalıklarında özellikle Ee, özel hastane imkanı fazla. Muayenehane de açabilirsiniz. Ee, devlet hastanesinde kalabilirsiniz. Akademik kariyerde ilerleyebilirsiniz. Birçok farklı kariyer yolu var. Bu da sizin e, ilgi, istek ve hedeflerinize bağlı olarak değişebilir. Ama birçok alternatifinizin olduğunu bilmek lazım. E, yurt dışında da yan dal eğitim alınabiliyor. E, gözün şöyle bir güzelliği var. Uluslararası e, yeterlilik sınavları var. E, bunları belki e, biraz araştıran arkadaşlarımız görmüş olabilir. Kişilerin ad soyadından sonra yanlarında F E B O, FICO gibi ünvanlar yazıyor. Avrupa e, Board sınavı gibi uluslararası derneklerin yapmış olduğu değerlendirme sınavları var ve bunları alarak ünvanlar elde edebiliyorsunuz. Bu hem sizin uluslararası alanda yeterliliğinizi ispat ediyor. Bunun yanında da bu ünvanlara sahip olarak o ülkelerde eğitim alma, fellowship yapma imkanına erişebiliyorsunuz. Bu yönden de göz avantajlı. E, açıkçası e, benim de aslında bu, bu yönde bir planım var zaten. E, bununla ilgili sınavlara asistanken de girebiliyorsunuz. E, bu aşamaları geçip ünvanları elde ettikten sonra e, o ülkelerde eğitim alabiliyorsunuz. E, bir diğer konu üniversite mi, vakıf hastanesi mi ya da eğitim araştırma hastanesi mi ayrımında özellikle maaş konusuna da dikkat etmek lazım. Bildiğiniz gibi e, teşviklerde e, ya da diğer ödemelerde üniversite ile diğer kurumlar arasında ciddi bir fark oluyor. Bunlar hep zaten e, Telegram grubunda vesaire anlatılıyor. Özellikle maddi yönden de böyle bir fark olduğunu bilmekte fayda var. Bunun haricinde nöbet ertesi izin kullanıldırılmayan yerlerin hala olduğunu okuyoruz. Açıkçası bu tabii çok kabul edilebilir bir durum değil ama o kliniklerin yaklaşımı olabilir. Bunları da iyice gidip öğrenmek lazım. Tercihinizde bu da etkili olmalı. Yani açıkçası ben hiç nöbet ertesi çalışılabileceğine, hakkıyla çalışılabileceğine inanmıyorum. Genel hatlarıyla sizlere klinik tercihinde dikkat etmeniz gereken dikkat noktaları paylaşmaya çalıştım. Dediğim gibi sonuçta bu eğitim alacağınız yer sizin bundan sonraki aslında mesleki hayatınızın şekilleneceği yer. Bu sebeple çok dikkatli karar vermenizi tavsiye ederim. Birçok kişiyle gidip yüz yüze konuşmak lazım. Her kliniği mutlaka gidip yerinde görmeniz, eğitim sorumlusuyla, idari sorumlusuyla konuşmanız, onların vizyonlarını öğrenmeniz lazım. Ben tercih döneminde hiç unutmuyorum. Yusuf Hoca ile görüşmeye gittiğimde kendisinin vizyonu, bakış açısı beni çok etkilemişti benim Çam Sakura'yı yazmamda. Dolayısıyla mutlaka gidin, görüşün, o kliniğin vizyonu nedir, neler yapılıyor, oradaki ortam ne, nöbete kalabiliyorsanız nöbete kalın, gelen hasta profilini görün, Yani bu zamanınızı da tıpkı sınava ne kadar çalıştıysanız, yani bunu biraz kaçırıyoruz biz. Saatlerce, günlerce, aylarca TUS'a çalışıyoruz ama ondan sonrasında branş tercih ederken bence bu kadar emek ve gayret sarf etmiyoruz. Mümkün olduğu kadar çok kişiyle konuşup onların fikirlerini, tecrübelerini alıp sonrasında bunların hepsini sentezleyip günün sonunda kalbinize en çok sinen e, klinikleri yazmanızı e, ben acizane tavsiye ediyorum. E, İnşallah hepinizin hakkında hayırlı bir tercih dönemi olur. E, benim genel hatlarıyla e, oftalmoloji adına, göz hastalıkları adına aklıma gelenler bunlar. E, eğer yine sorunuz olursa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Yine videonun altındaki sosyal medya hesaplarımdan da bana ulaşabilirsiniz. Hepinize hayırlı bir tercih dönemi diliyorum. Hoşça kalın.